Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft P oynuyoruz. Yanımda kuzenim Zahit var. Hoş geldin Zahit.
Hoş bulduk. Bak selam vereceğim sana bak.
Gel hadi.
Dokunalım hadi selam. Selam selam.
Zahit. Ya gel ya, canım azaldı, gel.
Oş kılıç. Bak bende taş kılıç var. Taş.
<laughs> Gel. Gel madene gidelim ilk önce.
Kanka dorç almayı unuttum. Dur dorç alacağım dorç.
Şimdi
Ha evimizin kapısını neden açık bırakıyorsun?
bilmem canım istedi. <laughs> Hadi hadi.
Kanka çok akıllısın.
Kanka yalnız kazma falan nasıl yapacağız o işleri?
Ha ben nereden bileyim. Ha bende var zaten.
Odun getir, odun getir.
Dur odun getireceğim. Ee, dur kanka.
Bayağı şeyler yapacağız.
Dur kanka odun bitti. Ben altmış üç tane var. Dur on birini aldım. Geliyorum. Dur on bir değil la daha fazla alayım.
Çabuk aşağı ineceğim.
yirmi dokuz aldım. Tamam geliyorum kanka. Kapıyı da kapatalım.
Şimdi ilk önce bence taş kazalım. Yok ya, kömür falan bulalım da.
Bence ha, bence ilk önce şuraya geldim ben. Nerede la burada? Ha biz kazmıştık değil mi buraları?
Aynen.
Gel kanka.
Hop.
Bak burada iron var. Gözümüzden kaçmış.
Nerede var? Hmm, taş kazma var mı sende?
Kanka var iki tane.
Ver bir tanesini.
Al dur kanka şunu kazayım. Ha. Al kanka.
Bitmişini vereceğim değil mi kesin?
Yok lan fullüne veriyorum sana.
Gördüm. Ha, fullünü vermişsin, sağ ol. Şimdi şu kömürleri bir kazalım.
Lan bebek zombi. Bebek zombi. Harbiden bebek zombi. <laughs> Bebek zombi.
Geber, geber.
Ay lan bana dadandı.
Geber.
İyi ki envanteri vardı zaten.
Ben ben öldürdüm seni. Lan abi dadan.
Ana harbiden lan.
Bu da dadanınca amma dadanıyor ha.
<laughs> Kanka akşam oluyor gel yatalım.
Abi ben ölüyorum.
Ya da ben time set çekeyim.
Kanka ben öldüm. Öldüm.
Kanka time set çekeyim kanka. Slash time set day. Ha tamam gel abi.
Sen gel yalnız beni koru, bir kalbim var. Şu bebek zombi de musallat olunca insana gıcık duruyor ya.
Ha, ben yanlışlıkla kazmayla daldım lan.
Ben de.
Kılıcım vardı. Taş kılıcım vardı da. Lan creeper. Gel lan buraya creeper. Creeper.
Abi patlatır o, kaç kaç.
Patlattı zaten.
Ya şimdi orayı bir daha yap.
Dur hemen yapayım.
O kadar uğraşıyoruz oraya da. Abi yalnız bir kalbim var. Her an zombi gelir beni öldürebilir.
Arkadaşlar bunu yaptığımız için videoya like atın. Ormanlarımızı yok etmedik gördüğünüz üzere.
Şimdi kanka ben bir sürü kömür toplayacağım.
Ha, ha yaptım.
İhtiyacımız olacak ya o yüzden.
Geliyorum kanka. Neredesin sen?
Maden.
Ha, maden dedim de on beş torç yeter mi la?
Yeter. Hatta
Kanka. Üç buçuk kalp. Bir kalp. Vursan ölürüm. İki kalp oldu.
asıl sen bana vurursan ölür. Az bana vur öldürürüm.
Vurma vurma.
Sen zaten sen zaten kill çekip doğabilirsin.
Ha.
Vur bana, öldür beni. Vur bana.
Gel. <laughs> Kanka neden öldün?
Vur bana. <laughs> Ya Zahit.
Neden öldürdüm seni onu söylesene.
Canım istedi. <laughs> Hadi ya. Gel.
Ha ben şey çekerek öleceğim.
Neredesin?
Bak.
Kill çeksen.
Doğdum.
Zahit kaptan, kaptan yüksek bir yerden düştü.
Ya geber ya. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aa, pik buldum. Pik buldum. Pik buldum.
İnşallah bulursun.
Geberteceğim onu. Çat çat çat.
Ha yemek alayım.
Ha, iki vuruşta öldü. Ben de iki saattir çat çat çat.
Kanka gel. Gel.
Neredesin?
Gel şuraya gidelim maden.
Bekle ya, ben bir eşya alacağım, bekle. Şunlar fazlalık oluyor.
Ha bende var eşya.
Kanka e, taş. Ben bana taş kılıç lazım, ben yapacağım.
Kanka ben biraz ben de, ben de bir tane daha taş kılıç, taş kazma yapayım.
Neden?
Ha bilmem.
Yaptım ben bir tane taş kılıç.
Ha bu arada bizim odun da
Yalnız kanka bir şey söyleyeceğim ya, ben gıcık kaptım. Şunu boşaltacağım.
bir şey değil mi?
Gereksizleri.
Bu bölüm bir de odun kesekle odunumuz bitiyor.
Odunumuz mu?
Ha otuz üç tane odunumuz kalmış kanka.
Tamamdır. Kanka gereksizleri full koy.
Ha ne var la sende? Ben de şu anda gerek dur.
Bir sürü gereksiz şey.
Tamam. Aha benim chest'ime neden koyuyorsun?
Kanka koyayım işte, önüme geleni bir yerlere koyuyorum.
Kanka ben ben de senin gereksizleri koyacağım. Koydum. İki tane stick koydum. Daha gereksizim yok ki.
Benim bir sürü gereksizim var baksana. Kanka ölümsüzlük totemini alalım mı?
Bak. Kanka. Bak al.
Yalnız nasıl kullanacaktık ben unuttum ya.
Yo alma. Tıklayacaksın üzerine. Bak böyle yere düştüğünde bir tıklayacaksın. Vur vur olacak.
Gel.
Gel.
Ha, aynı anda. Ya önüme neden kapatıyorsun?
Büyü. Büyü.
Ya hadi ya hadi hadi. Vurma.
Lan büyü desin. Dur.
Olabilir. Zahit bak vurma.
Tamam şaka yapıyorum. Gel.
Ver az bir.
Gel.
Yalnız o burada bir sürü yemek var ya. Ver şunları bana. Ben alayım <laughs> onu.
Ha onların hepsi benim yemeğim.
Koyalım.
Ha ne yaptın lan hepsini?
Aldım.
Ha yok. Domuz etlerini almamışsın.
Kanka at var. At var, eğitelim.
Ha.
Chest'ten şey al.
Eğer yok ki chest'te.
Var.
Var mı?
Evet.
Ondan değil, ondan değil. Gel, bizim chest'ten.
Bizim chest'te eğer var mı?
Evet.
At zırhı var, eğer yok.
Ee, onu nasıl alıyorduk eğri?
Kanka eğeri ben de bilmiyorum. Nasıl yapıldığını bilmiyorum.
Kanka bence gir game odaya, oradan al.
Ha bence give çekti. Arkadaşlar.
Aa kanka ben eğittim bunu. Çabuk.
Arkadaşlar <laughs> ne yapacaksın lan?
Kanka eğittim.
<laughs> Arkadaşlar hileden çok bir şey olmaz.
Baba.
Sıla, e, zaten sadece eğer alacağız çünkü bilmiyoruz yapımını.
Çabuk. Değil mi? Bir. Tamamdır. Çabuk al. Şunun üstüne koy.
Kanka az bekle.
Şimdi ona sadece ben binebilirim yalnız. Bekle. Şuradan şeyimizi alalım. Neredeydi o? Hı. Aldım. Sen de şeyi al.
Kanka eğeri bulamıyorum.
<clears throat> Ee, bak. Kütüphane şeyine gir az.
Bana de değil şurada.
Heh.
Ha.
Şimdi atımız neredeydi? Ata ben üzerine e, bindireceğim satan taş. Ya az çık, az çık sen, az çık sen.
Ah.
Bin diyor.
Dur attım.
Üzerine şunu koyalım bir. Tamamdır. Nerede eğer? E, eğer nerede?
Orada bir yerlere attım.
Nerede nerede? Ha almışım lan.
Ha.
<laughs> İki saat. Kanka bir tane daha var.
Ha.
Onu da sen eğit. Kanka ben gidiyorum. Hadi bye. <laughs> Zıplayalım. Zıplaması güzel mi ona bakacağım. Güzel. <laughs> Hadi gel. Cirit atalım.
Kanka az bir zahmet bekle.
O altın giydirmişsin. Kanka bana da ver ya.
Kanka.
Bana diamond ver.
Kanka adam değildir.
Bana diamond ver. Ver bana diamond ver. Bana diamond ver.
Abi çıkart lan şunları. Çıkart, o kadar değil yapmayak.
Kanka ama seninki daha güçlü oldu şimdi.
Kanka ben de bilmiyorum. Ha bunda varmış la şey.
Hadi ya boş ver. Gel cirit atalım.
Ha dur.
<laughs> Kaçır seninki.
Atı.
<laughs> Zahit.
Ha ben buna eğer takamıyorum ki.
Neden?
Bilmiyorum, takamıyorum. Lan dur.
Kanka bak.
Ha dur aynen kanka hatırladım. Allah bekler.
Aa seninki ne kadar hızlı.
Ha.
Gel cirit atıyoruz.
Hadi lan. Hadi.
Ya neredesin?
Dur lan ben game mode'dan çıkayım, vuramazsın ki.
Atıma vurma asla.
Tamam. Vuruyorum aslında. Oo, öldürüyorum.
Ya yapma yapma.
Tamam tamam. Kaç kalp kaldı?
Aa, atımın üç kalbi.
Ben şimdi sana vuracağım.
Kanka ya yapma. Ya ne yapıyorsun ya?
Tamam tamam. Tamam, bir şey yapmadım.
Hadi dur. Ee, kaç oldu? Dur bunun at.
Hop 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 hop.
Hadi gel. Gidelim.
Kaç.
Ha, gel buraya.
İp nasıl yapılıyordu?
Ha bilmem.
Ya oğlum sen de var ya.
Biliyorum da söylemeyeceğim. Çünkü sen benim atımı geberttin.
Yalnız eve sokalım bunları. Tamam tamam.
Ha, sen de benimkini gebert. Bana, bana vurmayacaksın.
Seni de öldüreceğim.
<laughs>
Aa, iki kalp.
Kanka kaç gel. Ha, hadi lan bir video sonu hadi. Deathmatch gel. Gel şimdi değil şimdi gebert. Gebert beni, dur ben de seni geberteyim. Evde doğdun değil mi? Evde de gebert beni.
Evet.
Gebert.
Bir,
Hadi üç, iki, bir.
iki, bir.
Kim daha pro? Kim daha pro? Kim daha pro?
Oo sen ama.
Kim daha pro?
Hey, hey.
Ee, Zahit daha pro. Bir, iki kalp. Kim daha pro?
Hadi gel.
Kim daha pro?
Tamam bekle.
Tamam tek attı.
<laughs> Tek attı.
Kanka kim daha pro?
Bekle bekle tamam tamam.
Kim daha?
Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, e, abone olmayı da unutmayın.
Ha bugün biz şey yapmış.
İyi günler, iyi seyirler. Bay bay.